Pollyanna. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde Pollyanna isminde upuzun sarı saçları olan ve daima etrafına neşe saçan güzel bir kız çocuğu varmış. Bu kız babasından öğrendikleriyle olaylara her zaman pozitif yaklaşırmış. Babasıyla birlikte sürekli oynadıkları mutluluk oyunuysa onun en çok sevdiği oyunmuş. Günlerden bir gün Pollyanna'nın anne ve babasının iş için başka bir ülkeye gitmeleri gerekmiş. O yüzden onu bir süreliğine teyzesinin yanına göndermeye karar vermişler. Teyzesi olan Bayan Polly oldukça zengin ama ne var ki kimseyi sevmediği gibi oldukça huysuz bir kadınmış. Doğru düzgün hiçbir şeyi beğenmez, hiç mutlu olmazmış. Bayan Polly, yardımcısı Nancy'ye Pollyanna için tavan arasındaki küçük odayı hazırlatmasını istemiş. Evde o kadar boş ve güzel oda varken, kışın soğuk, yazınsa sıcak olan o küçük odayı Pollyanna'ya layık görmesi Bayan Nancy'yi şaşkınlık içinde bırakmış. Sonuçta gelen onun yeğeniymiş. Ertesi sabah Bayan Polly, Pollyanna'yı tren garından almaları için bahçıvanla beraber Bayan Nancy'yi tren garına göndermiş. O tatlı kızı gören bahçıvan ve Bayan Nancy onu çok sevmişler. Pollyanna'yı alıp hemen eve götürmüşler. Eve gidince teyzesini gören Pollyanna hemen koşarak teyzesine sarılmış. Ama teyzesi çok soğuk bir kadın olduğundan aynı sıcaklığı ona göstermemiş. Ama bu durum Pollyanna'nın neşesini yine de kaçırmamış. Günler bu şekilde geçip giderken teyzesinin katı tutumları karşısında Pollyanna'nın neşesini hiç kaybetmemesi Bayan Nancy'yi oldukça şaşırtmış. Bir sabah Bayan Nancy, "Güzel kızım, hep mutlu ve neşeli olmanın sırrı ne?" diye sormuş. Pollyanna, "Mutluluk oyunu. Bu oyunu da bana babam öğretmişti. Birkaç yıl önce yardımsever bir yaşlı nine hediye olarak evimize koltuk değnekleri göndermişti. Onun sebebini sorduğumuzdaysa bize o değneklere bakıp sakat olmadığımız için sevinmemizi söylemişti," diye cevap vermiş. Biraz duraksadıktan sonra gülümseyerek sözlerine devam etmiş. İşte o günden sonra babamla birlikte en zor durumda dahi mutlaka iyi bir şeyler bulup mutlu olabiliyoruz, demiş.
Bayan Nancy daha da şaşırmış ve küçük kızdan adeta mutluluğun dersini almış. İşte günler bu şekilde geçip gidiyormuş. Köşkte de hayat yavaş yavaş düzene girmeye başlamış. Pollyanna her sabah öğlene kadar teyzesiyle ders çalışıyor, öğleden sonra akşama kadar da ya oyunlar oynuyor ya da alışveriş için dışarı çıkıyormuş. Yine bir gün markete gitmek için evden çıkmış. Bu sefer siyah giyinimli esrarengiz bir adamla karşılaşmış. Bu esrarengiz beyefendiyi tanımaya çalışsa da o adam pek karşılık vermemiş. Başka bir gün Pollyanna o esrarengiz adamla tekrar karşılaşmış. Yine onunla konuşmaya çalışmış. Adam yine karşılık vermemiş ama o tatlı kızın sevecen davranışları o adamı da etkilemiş. O günden sonra esrarengiz adam artık Pollyanna'yı gördüğü zaman onunla sohbet ediyormuş. Bu durum Bayan Nancy'yi hayretler içerisinde bırakmış. Çünkü o adam Bay Pendleton'mış. Çok zengin biri olmasına rağmen koskoca evde tek başına yaşar ve hiç kimseyle konuşmazmış. Bir gün Pollyanna kucağına almış olduğu sıska bir köpekle eve girmiş. Bayan Polly onu görse de hiç ses çıkarmamış. Ertesi günse kucağına almış olduğu sahipsiz bir kediyi eve getirmiş. Bayan Polly onu da görmüş ama yine ses çıkarmamış. Bir sonraki gün bu sefer de küçük bir erkek çocuğunu eve getirince öfkelenen Bayan Polly, "Yeter Pollyanna, şimdiye kadar yaptığın saçmalıkların en büyüğü bu oldu. Sokakta bularak getirdiğin sıska köpek ve uyuz kedi yetmiyormuş gibi bir de üstü başı kir içinde olan ve ne olduğu belli olmayan dilenci bir çocuğu eve getirmeye başladın." Erkek çocuk bu sözleri işitince Bayan Polly'nin karşısına geçerek ona, "Ben dilenci değilim efendim. Sırf Pollyanna'yı kırmak istemediğimden buraya geldim," diyerek hemen evden ayrılmış. Pollyanna teyzesinin ön yargılı davranarak Tommy ismindeki çocuğa söyledikleri için çok üzülmüş. Ama zamanla onun da kalbinin yumuşayacağını düşünüyormuş. Okullar açılınca okula başlayan Pollyanna, tanıştığı kişileri sık sık ziyaret etmekten de geri kalmıyormuş.
Bir gün Bay Pedalt'ın köpeğiyle gezerken ayağı taşa takılıp düşmüş. Etrafında kendisine yardım edecek kimseyi de bulamamış. Okul dönüşü şans eseri onu yerde bulan Pollyanna hemen doktor çağırmış. Bu olaydan sonra Bay Pedalt'ın, "Pollyanna, aslında sürekli benim yanımda kalsan, annen baban gelene kadar beraber güzel vakit geçiririz. Hem ben de yalnız kalmam. Bir de mutluluk oyununu birlikte oynarız," demiş. Pollyanna ise artık kendisiyle sadece sevdiği için ilgilenen teyzesinin yanından ayrılmak istemiyormuş. Ancak bu durumu Bay Pedaltın'a nasıl söyleyeceğini bilemiyormuş. En sonunda aklına bir fikir gelmiş. Sokakta karşılaşıp teyzesinin evine götürdüğü ve teyzesinin istemediği Tommy'yi Bay Pedaltın'ın yanına almasını isteyecekmiş. "Efendim, Tommy isminde çok efendi ve sevecen bir arkadaşım var. Üstelik hiç kimsesi de yok. Benim yerime o sizinle kalsa olur mu?" Bay Pedaltın, "Öyleyse haftaya ikinizi de bekliyorum," demiş. İki gün sonra beklenmedik bir şey olmuş. Pollyanna okuldan eve giderken kontrolünü kaybeden bir otomobil ona çarpmış. Hayati tehlikesi olmayan Pollyanna'nın uzun bir süre yatması gerekecekmiş. Bir gün sonra kendisine gelen şirin kız etrafına yine neşe saçıyormuş. Hele hele teyzesinin sevgiyle ona canım demesi onun mutluluğunu daha da artırmış. Bay Pedaltınsa Pollyanna'yı ziyaret ettikten sonra teyzesiyle oturup konuşmaya başlamış. Bayan Polly'e, Pollyanna'ya yaptığı teklifi ve onun teyzesi için kendisini reddettiğini de anlatmış. Bu durumu öğrenen Bayan Polly, yeğenini daha da çok sevmiş. Öyle ki artık Pollyanna onlarla oynasın diye kedi, köpek ve arkadaşlarının yukarı kata çıkartılmasına dahi izin veriyor, onu mutlu etmek için ne gerekiyorsa yapıyormuş. Bay Pedaltınsa sırf Pollyanna'yı sevindirmek için Tommy'yi evlat edinmiş. Her gün şehirde yaşayanlar nasıl mutlu olduklarını Pollyanna'ya iletmesi için teyzesini ziyaret ediyorlarmış. Neredeyse tüm şehir Pollyanna'nın mutluluk oyununu duymuş ve uygulamaya başlamış. Pollyanna kendisini ziyaret edenlerin sayesinde hızla iyileşiyormuş. Çok geçmeden tamamen iyileşerek ayağa kalkmış.
Artık tüm şehir mutluluğun sırrı olan mutluluk oyununu öğrenmiş ve bu sayede herkes çok mutluymuş. Hep beraber bir ömür mutluluğu yaşamışlar. Bu güzel Pollyanna hikayesi de burada bitmiş.